Bayat ekmek alıyorum. Şey almıyorum yani. Taze ekmek alamıyorum ha bununla. 4 kişi bununla geçineceğim. Altın 750 bin lira. Ay, oğlum param bu. Evimi geçindireceğim yani. Bugün bununla geçineceğim. Çocuk bugün bana bunu verdi. Anne al harca.
Ne alabiliyorsun?
Bayat ekmek aldım 8 tane 10 milyon verdim. Vereceğim yani şimdi alacağım. Ben 40 lirayla da ne alırım? Olmuyor oğlum, olmuyor. Geçinemiyorum. Vallahi odunum yok, kömürüm yok. Gidip sırtımda toplayıp getiriyorum.
Düzelecek. Söz veriyorum.
İnşallah, inşallah, inşallah babam, inşallah.
Söz veriyorum. Üzülme sen. Söz düzelecek. Söz veriyorum.
İnşallah, inşallah düzelir.
Söz. Söz veriyorum.
Fakirimiz de olsun.
Söz.
Sağ olun yavrum. Gerçek bu.
Sen demir doğrama, alüminyum doğrama yapıyorsun değil mi?
Evet, doğru doğru malum.
Çok zam geldi.
Çok zam geldi. 35 liraydı, şu an 75 lira. Kilosu. Kilo hesabından alıyoruz. Yani 35 liraydı, şimdi 75 lira. Nasıl alacaksın, nasıl yapacaksın?
Nasıl yapacaksın? Elektriğe zam, her şeye zam.
Şu kapının maliyeti 800 milyondu. Şu an 2,5 milyar kapı.
800'den 2500 liraya çıktı.
Evet.
Allah Allah, az dişini sık. Millet İttifakı geliyor.
Yani 2,5 milyar. Şimdi ben 2,5 milyara bu adam asgari ücretle çalışıyor.
İki tane kardeşimiz sıkacağız.
2,5 milyara kapı taktırabilir mi?
Taktıramam.
Ne yiyecek ne içecek? Az önce onu konuşuyorduk, siz geldiniz.
Yani bu ayın 31'inde 10 lira zam geldi torbasına. Ve ayın 25'inde bir zam daha bekliyor.
Nasıl olacak bu?
Olmayacak, nasıl olacak?
Değil mi? Fiyatlar arttı mı?
Artmaz.
Özellikle merak ediyorum kedi mamaları, köpek mamaları.
Biz en ucuzunu bu şekilde almaya çalışıyoruz. Maalesef haftalık fiyata.
Geçen seneye göre yüzde kaç arttı?
150, %100.
%100.
%100. Geçen sene bu lahana 12 lira, 12,5 lira veriyordu. Şu anda 30 lira.
%150.
Tezgahtakileri de %70-80 arası minimum olmak kaydıyla zam geldi hepsine.
Alım da düştü tabii.
Alım da düştü. Çerez parası diye bir şey vardı. Hani çerez parası ne olacak ki şimdi ciddi rakamlara tekabül etmeye başladı. Öyle olunca da ister istemez insanlar yiyemez hale geldi.
Ne bu? Yem. Ne yemi?
Tavuk mu?
Tavuk yemi. 100 lira. Ne kadar geçen sene?
65-70 liraya alıyorum.
Yeni oldu 100 lira.
Şeyi, çuvalı git 50 kilosu. 65-70 liraydı.
Şimdi ne kadar çuvalı?
Şimdi 300 liraya geçti.
Simit satışları düştü mü?
Bayağı düştü.
Yarım simit isteyen oluyor mu?
Bazen oluyor.
Yarım simit istiyor.
Evet.
Durumlar nasıl?
Bir mağdur biri var. Ona bir ev kiralık bulacağız da bulamıyoruz.
Kiralar pahalı mı?
Pahalı.
Ama şey diyor Nebati, 1000 liraya kiralık yerler var diyor her yerde diyor.
Vallahi bulamadık abi ya.
Nebati'ye bir söyleyeyim ben. Bu Ekonomi Bakanı Nebati'ye söyleyeyim.
Bir de mağdur biliyor musun? Ekmeği bulamıyor.
Taneyle almışsın. Burası.
Ne yapayım? Paralı, pahalı.
Çok pahalı değil mi?
Her şey pahalı, bir şey alınmıyor.
Sana bir şey söyleyeceğim. Ben de buranın çocuğuyum.
Evet, buyurun.
Hiç sebzenin bu kadar pahalı olabileceğini düşünür müydün?
Düşünmezdik ama ne yapacağım?
Hiç. Hiç sebze bize yük oldu mu?
Bazılar var bizi neyse orada yaşlı çıkarı var. Yani yaşlı aylığı, evde kira hiç geçiremiyoruz vallahi, bir şey alamıyoruz.
Nasıl durumlar? Zam geldi mi kömüre?
Kömüre zam geldi.
Ne oldu?
Vallahi kömür işte 90 lira, 100 lira, 60 lira.
Yakamaz olduk.
Alabiliyor mu insanlar?
Vallahi alamıyorum. Durum iyi de.
Kömür alamıyorlar.
Alamıyorum.
Diyeme dedim, gel dedim lan ne oldu lan dedim, balık yerden yiyemiyorum, 40 lira deyince herkes can çiziyor. 35 lira, 28 lira almış var, 280 lira. Kurban oldum, ne yapayım hadi. Ev kira 800 lira, efendime 3070 lira maaş alıyorum, emekliyim, malulyen. Ondan sonra artı işte balığa çıkıyorum. Yok, yok, yok.
Geçinemiyorsun.
Mümkün mü? Tarih yazar mı ya?